Ben varken kimse döngüden kaçamaz. Evleri kocaman değil Firik kucum. Sen mini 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 minnacıksın. <laughs> Zevkle yaparım. Yani Daisy'yi arayıp onu çaya davet edeceğim. Sizi alt eden adamın elini sıkmak ister misiniz? O kelepçeli olduğumu unuttum. Oh, fena acıdı. Uç bakalım uzaylı canavar. Herkesi korkut iyice. Ben bilimde çığır açarken o da yakından izleme şerefine nail oluyor. Bak, eve dönmeyi çok istediğini biliyorum.
Andala andala arriba epa andala iya arriba. Sanırım kediciğin şeye ihtiyacı var. Hani derler ya psikolik. Ha, bilirsiniz işte şu kafaya iyi gelen adamlardan.
Bakayım. Hayır, hala kanıyor.
Scooby'cim eski dostum, bu adamlar iyi.
Sonra Madrid'e ve Chicago'ya uçacaksın.
Mütevazı bir evmiş.
Bu kadar acımasız ve bencil bir büyücüyle işbirliği yapacağımı mı sanıyorsun? Cevapları bulacağım. Sana önerdim çünkü adamın varlığı tam 700 milyon dolardan filan fazla.
Bundan sonra beni yıkamak için kimse ısrar etmesin.
Bu şeytanı kendi duygularımla çıkarmayacağım. Bana saygı göstersen iyi edersin. Çok mu oldu? Ödeşmiş olduk. Bunların beğenilen replikleri böyledir herhalde.